Siz 1500 yeteliği kazanmış mısınız onu öğrenelim. Evet D. Mehmet Ali Atıf bir doğru cevap. Boy, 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 evet Recep Bey 1500 boy, YTL oldu ödülünüz. Oldukça hızlı ilerliyoruz son iki soruda. Allah razı olsun. Geçen haftadan bu yana oldukça çalıştınız demek ki. Çalıştım bu arada sana şunu söylemek isterim. Geçen hafta bana verdiğin çeki bankaya götürdüm. Çek karşılıksız çıktı. E o çek geçersizdi çünkü ben imzalamadım. Ben senin imzanı taklit ettim. Bankaya götürdüm. Konan Bey beş para etmez adamdır. Ona güvenmeyin dediler. Onun imzaladığı çeki bize demeyiz dediler. Ben de arkasını mafyaya yazdırdım. E tabii geçersiz olduğu için benim imzam artık, olanca... Artık güzel günlerini güzel geçirmeye bak. Yakında sen de gidersin. Recep <laughs> Bey. Evet, sıradaki evet. sorumuza isterseniz geçelim. Adem Ağabey'in hesabını bozma. Agresifim kompleksliyim. Yonca komiyesiyim. İsterseniz ben gideyim siz tek başınıza yarışın. tane testimon yılım var. <laughs> 670 tane frenzim var. 74 tane mesaj requestim var. Adamın asabını bozma. Sıradaki <laughs> soru. Ver bakalım. Evet soru geliyor. Biranın alkol derecesi. Beş. Kaçtır. 5! Işıkları okumamı. İlerle artık. Tamam, 5 diyor Recep Bey. 5'i işaretliyoruz. Hayır, işaretleme. Son kararınız değil mi? Son kararım da ben C'ye 5 istiyorum. C diyorum. Ama 5, D şıkkında. Ben C'ye 5 diyorum. O yüzden şıkları okuyayım mı diye sordum ama... 5 hangi şıkta? D şıkkında. Onu C'ye al. Ben alamıyorum çünkü bilgisayarda... Bilgisayar insan hükmetmez mi? Bunlar önceden hazırlanmış. Kafasına göre mi alıyor bilgisayar? Tamam, biz C'ye... Diyelim ama... D ben 5'i orada... şık vermeden söyledim dikkatini çekerse. Evet hemen söyledim. Şimdi de onu zaman... C şıkkına oturtmayı tercih ederim. Tamam yapabiliyor muyuz öyle bir şey? Evet. Peki hemen değiştirelim. Oluyor mu? Evet şu anda yeri değişti. Sağ olalar razı olsun. 5 C şıkkını aldı yapabiliyoruz. 5 yapabiliyor C olsun evet. Ben de ilk defa öğreniyorum bunu. C 5 dedi Recep Bey bakalım... Oluyor lan? Ya. Evet. Doğru muymuş? Doğru doğru. Her gün içiyorum. C5 doğru cevap. Doğru biliyorum. Alkışlamayın. Alkışlamayın. Zor soru değil alkış. Recep Bey çok hızlısınız. 6000 YTL oldu ödülünüz. Böyle biz... sorular sorma. Garip garip sorular soruyorsun. Benim hesabımı bozuyorsun. Ben artık bundan sonra yarışmanın bu evresinden sonra kendi sorumu kendim yazarım. Böyle bir şey bizim formatımızda yok. Bence var. Bence var. Bilgisayarda hangisi ya, çıkarsa onu. Yaz sesi ki yaz. Sarış nidasını ara yaz. Avuç içi aya yaz. Ama bunlar... Eski dilde ayak pa yaz. Zaten bunlar... Resimdeki bulmaca sanatçı sorular. İzzet Altınmeşe yaz. Galiba çok bulmaca çözdünüz bu bir hafta içinde. Evet. Sıradaki soruyu Sor okuyorum. Oku. 10.000 bin YTL için Hadi geliyor soru. Buyursunlar. Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır? Evet, güzel soru. A. Mona Lisa, B. Katya, C. Milena, D. Selena. Ne diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, D mi diyeyim? Ne diyeyim? Çenenin göre ben C. Milena diyorum. Hayır yani benim hareketlerim size bir ipucu vermeye... Kolunu bağladıysan değil, o zaman D diyorum kolunu bağladıysan. Hayır ben herhangi Sen bir hareket yapmıyorum o zaman. Sen bana çenemi kaşıyınca C, kolumu bağlayınca D demedin mi? Tabii ki öyle bir şey söylemedim. Benim size yardımcı olmam mümkün değil. Böyle mal gibi oturunca da A demedim mi? A diyorum. Emin misiniz? C diyorum. Benim jokerim var mı? Maalesef 3 joker hakkınızda kullandığınız için jokeriniz kalmadı. Bir joker versene. Böyle bir şey yapmam mümkün değil tabii ki. Sor bakalım yönetmene belki yapar. Ben yarışmanın formatını biliyorum. Tor e, böyle bir şey yapmamız... Mümkün mü? Yapalım ne olur. He duyamadım ötekini çünkü. Yapın diyor. E, evet. E, Remzi Bey'in konuşmaları tam olarak anlaşılamadığı için bir telefon hakkı daha sunulacak size. Pala Remzi'den mi bahsediyorsun? Evet. Ha, Pala Remzi anlaşılamadı evet anlayamadım. Anlaşılamadığı için anlayamadım sözleri oldu. yoksa formatımızda böyle bir şey yok. Evet bu sefer kimi arıyoruz? Pala Remzi'yi. Pala Remzi Kermez. Ama onu aradınız ve onun Konuşmalar benim değil mi? Için... Joker benim değil mi? Tabii sizin ama İstediğimi hiçbir şey... ararım konuşma. Ee... Ara Peki o zaman Remzi Bey'i tekrar arıyoruz. Cepten ara sen cepten ara. E, yanımda maalesef cep telefonu yok. Biz Gitar prodüksiyon... Cebini. Gitar cebini. Evet. Cebinden ara ayıp olur adam. Arkadaşlar defa. bir cep telefonu. Adam ayıp olur ikinci defa. Evden bekleyecek konan arar diye. Ara cepten. Kadın açarsa kapat. Rus açarsa kapat. Peki seyircilerimiz nasıl duyacaklar? free al. <laughs> Koy ortaya böyle. Ee, teknoloji bu canım. Alo. Alo. Remzi Bey iyi akşamlar. Ben ee, Konan Aşık. Remzi e, Bey kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyoruz. E, da var, Recep Bey da hala yarışmakta. Dergiye, Kayınbiraderiniz. E, Ve bir soruda tekrar takıldı. E, 10.000 YTL kazanacak bu soruyu bilirse. Evet. Ve size soruyu soracak. Alo. Para Remzi duyuyor musun beni? <laughs> Hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Anlaşılır konuş. Tane tane konuş. Geçen sene verdi. Joker'imi böyle yedin. Evet. İyi <laughs> dinle. Senin yakının olduğun konu, Kafka. E, iyi dinle. Kafka. Kafka'dan soruyor. Senin Kafka, bildiğin Kafka. konu diyorum. İyi dinle. Hiçbir şey Kafka. anlamıyorum gene. E. Aşağıdakilerden hangisi Kafka'nın sevgilisinin adıdır? E. Mona Lisa. E. B. Katya. E. C. Milena. D. Selena. E. Alatım, alatım. Alatım, Benim Senin veronika. birlikte olduğunu sormuyorum. Kafka'nın sevgilisini soruyorum. Veronika, Veronika. Milena. Milena mı diyorsun? Ee, Milena diyorum. Ben hep Milena diyorum. Milena mı diyorsun? Hadi bu, da bana hadi hadi Tamam ben senin canına kurban hadi. Evet süreniz bitti. Telefon bağlı. Dur bir dakika kapatma. Kapatalım. Kapatmadan bir şey söyleyeceğim. Alo. Akşam ne yapıyorsun lan? <laughs> he bize gelsin he. Bu Conan Aşık var ya. O da gelecek. Ondan beri bir alem yapıyorum. Ben geleceğimi söylemedim size. Hoş bulduk. Bana da gelecek. E, manken gelecek iki tane de. E... Halime'ye söylemeyin. Halime'yi yollayın. E. Recep Bey soruya bir... Tamam. Hadi kendine iyi bak. Salih bile Reci de.